Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından labneli dereotlu poğaça tarifi. Sizleri hiç bekletmeden hızlıca bu şahane tarifin yapımına geçiyorum. Uygun bir karıştırma kabına yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, üç yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, üç yumurta ekleyip sıvı malzemeleri yoğurmaya başlayalım. Sıvı malzemeler birbirine geçtikten sonra altı su bardağı un ekleyelim. Ben yarı yarıya beyaz un ve esmer un kullandım. Elinizde hangisi varsa onunla hazırlayabilirsiniz. bir paket instant maya, bir paket kabartma tozu ekleyip yoğurmaya devam edelim. Un miktarı çok az değişebilir. Unun kalitesi ve yumurtanın büyüklüğüne göre çok az değişiklik gösterebilir. Hamuru biraz toparladıktan sonra içerisine ince ince kıydığımız dereotunu ekleyip yoğurmaya devam edelim. Daha rahat yoğurmak için hamuru hamur matının üzerine alıp yoğurmaya devam ediyorum. Dereotunu hamura yedirdikten sonra hamuru toparlayalım. Hamuru beş eşit parçaya bölelim. Ardından rulo yaptıktan sonra ceviz büyüklüğünde bezelere ayıralım. Bütün hamuru aynı şekilde hazırlayalım. Bütün bezeleri yuvarladıktan sonra avuç içiyle hamura şekil verelim. Ben avuç içimle açıyorum. Siz dilerseniz merdane kullanabilirsiniz. Bütün hamuru aynı büyüklükte açmaya dikkat edelim. Verdiğim ölçülerde tam olarak kırk adet poğaça hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz bu ölçüleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yarım paket labneyi sıkma poşetine alalım ve poğaçaların ortasına birer çay kaşığı olacak şekilde sıkalım. Dilerseniz tuzsuz beyaz peynir kullanabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Küçük bir not eklemek istiyorum. Bu tarifi yapacaksanız labne ile yapmanızı tavsiye ederim. Bütün poğaçaları hazırladıktan sonra D şeklini vererek ağız kısımlarını kapatalım. Ağız kısmının açılmaması için sıkıca bastırarak kapatıyoruz. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Bütün poğaçaları aynı şekilde hazırlayalım. Fırın tepsisine yağlı kağıdı yerleştirelim. Daha sonra hazırladığımız poğaçaları fırın tepsisine dizelim.
Tepsiye dizdikten sonra üzerini kapatıp on beş yirmi dakika mayalamaya bırakalım. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırına gönderelim. Altı üstü kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Fırından aldıktan sonra servise hazır. İster kahvaltıda ister beş çayında hazırlayıp sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Bu şahane tarifi umarım dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.